Kırık camlarda yürüyorum. Ayaklarım çıplak, kanamakta. Gözlerim bağlı, kollarım askıda. Acıyı unuttum. Ayaklarım kan içinde. Acıdan çılgınca lorke oynamak istiyorum. Acıdan çılgınca lorke oynamak istiyorum. Üzerime yağmurlar yağıyor hortumlardan buz gibi. Üşüyorum. Urbanım yok üstümde. Acım yok oldu. Öldüm galiba diyorum. Dicle nehrine atıldım. Ayaklarımda zincir, kollarım bağlı. Vücudum çürük içinde. Karanlıkta gidiyorum. Dicle sessiz, Fırat azgın akıyor. Suyu soğuk, dibi karanlık. Dilimden anlayan yok. Dilimden anlayan yok. Kalbimle konuşuyorum. Öldüm galiba diyorum. Zindanlardan geliyorum. Haykıramıyorum. Ağzım bağlı. Sesimi kendim duyuyorum. Bir de akan su. Galiba, galiba öldüm. Anam duydu mu çığlıklarımı acaba? Duymasın, duymasın. Ben başım dimdik gidiyorum. Meçhule yazıldım. Mezarım yok. Adım kayıplarda. Meçhule yazıldım. Mezarım yok. Adım kayıplarda.
Sevgili Necla Siverek kaleminden 12 Eylül anısına keyifli dinlemeler. Yüreğinize, kaleminize sağlık hocam. Kaleminiz, mürekkebiniz tükenmesin.